Aşk Mantık İntikam yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Çağla ve Çınar dizimizden veda etmişlerdi. Ozan ve Esra artık özgür bir şekilde aşklarını doyaca yaşayacaklar. Ama aralarındaki bu evlilik anlaşması ikiliyi ne kadar çok zorlarsa zorlasın, Ozan ve Esra yeniden bir araya gelecekler. Aşkları daha çok büyüyen Esra Ozan için yepyeni başlangıçlar başlar. Dizimize ise yeni oyuncuların dahil olması bizleri iyice heyecanlandırıyor. Ozan'ın asistanlığını yapmakta olan Rüya'nın gerçek yüzü hepimizi oldukça şaşırtmıştı. Ozan'a takıntılı bir şekilde aşık olduğu için Ozan'ın gözüne girmeye devam edecek ve bu süreçte Esra'ya karşı planlar yapıp Ozan ve Esra'yı ayırmak için her yolu deneyecek. Esra'nın zor günlerinin başladığını söyleyebilirim. Ayaz ise Rüya'yla işbirliği yapıp şirkette yeni bir dönem başlatacaklar. Aşk Mantık İntikam analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.